Yok, ben bir şey söylemek durumunda değilim. Yani söylersem çok olmadık yerlere gider iş. İyisi siz buyurun. Ama bir şey hatırlatırım.
Başkanım sizi... Buyurun.
İYİ Parti'nin varlığı Cumhuriyet Halk Partisi sayesindedir.
Başkanım, bu söyleminizi söylemek istediğinize emin misiniz?
Bitti.
Kameraların karşısında.
Evet, devam edin.
Bir kez daha söylemek istediğinize emin misiniz?
Evet. Söylemeye gerek yok. Anladınız siz ne demek. Siz orada adaba uymayan hareketlerde bulunduğunuz için arkadaşlarımız sizin katılmamanızı talep etmişler. O konu bitti.
Başkanım, lütfen lütfen ben adabımı iyi bilirim.
O konu bitti. Onun için evet.
Ben bu Çanakkale evladıyım. Lütfen.
Bilememişsiniz
Yo, çok iyi bilirim.
çünkü arkadaşlar hep sizden şikayet etti.
Sizi şu anda.
İmar müdürü bile sizden şikayet etti.
Evet, çünkü doğruları duymak istemiyor kimse. Çünkü kimse doğruları duymak istemiyor.
Çünkü siz borucu olarak ortalığı gerdiniz.
Evet. Evet, aynen öyle. Ben borucu olarak kendi esnaf arkadaşlarımın ve Çanakkale'lerin hakkını savundum Sayın Başkanım.
Evet. Devam edelim. Evet.
Birilerinin kayırılmamasını sağladım Sayın Başkanım.
Tamam. Biz de kayırmadık. Siz işinize bakın.
Evet, benim dediğimi sonunda yaptınız, teşekkür ediyorum.
Devam edin.
Bir kez daha teşekkür ediyorum.
Efendim? Neymiş o?
Benim dediğimi yaptınız. 2017 yılından beri istemediğiniz 2000
Ne yaptım? Ne yaptım? Ben yapmadım. Hayır, ben yapmadım.
yaptınız.
Hayır, yapmadım.
Başkanım yaptınız.
Ne yaptım?
İmar müdürünüz buradaysa buyurun çağırın.
Ne yaptım?
2000 elimde noterli tasdikli kayıtlar var.
Evet.
2017 yılından beri aldığınız bu kararda, bakın gene siz açtınız konuyu, söylüyorum.
Tamam. Evet. Ben şimdi o kadar çok fazla siz çok fazla polemik yapabilme becerisi olan genç bir arkadaşsınız.
Bu kararda yetki belgesi, bir saniye başkanım.
Siz herhalde siyasette ilerlemek istiyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Bu konuyu kapatın.
Yo, hayır.
Sonunda bu üslubunuz sizi hep dışta bırakıyor. Devam edecek olursanız gene dışta kalırsınız. Bakın burada hep bakın İmar Komisyonu ve Plan Bütçe Komisyonu, bütün komisyonlarımız, AK Partili üyeler burada, hep bir nizam içerisinde gider.
Başkanım tehdit ediyorsunuz şu anda. Bakın biz bu nizamı hiç bozmadık Sayın Başkanım.
Gider. Gider.
Ben o meclis, hayır, o komisyonda burada arkadaşlarım da var.
Siz bozduğunuz için İYİ Partili arkadaşların haklarını da yediniz.
Hayır, lütfen buradaki arkadaşlarım buyursunlar çıksınlar.
Evet.
Ben o komisyonlarda ne demişim? Bir kişiye hakaret mi etmişim?
Ne demişsin?
Ben sadece doğruları söyledim. Ben bu mecliste konuşmak istedim.
Evet, evet.
Lütfen.
Tamam, aferin, iyi yaptınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Söylediniz, tamam, işinize bakın, devam edin.
Ama sizi de adabı bozduğumla alakalı olan söylemeniz için, hayır bozmuyorum başkanım.
Adabı bozuyorsunuz. Bakın siz ve sonra ne oldu biliyor musunuz?
Siz bunu söyleyemezsiniz şu anda.
Bak Çanakkale'de neye mal oldu biliyor musunuz?
Bunu söyleyemezsiniz. Neye mal olduk başkanım? Buyurun.
İYİ Parti Cumhuriyet Halk Partisi ittifakına zedelediniz.
Biraz önce İYİ Parti'nin Cumhuriyet Halk Partisi tarafından var olduğunu söyleyen siz mi söylüyorsunuz bunu?
Bitti. Hayır. Hayır.
Lütfen 5,5 milyon İYİ Partili'ye hakaret ediyorsunuz.
Cumhuriyet Halk Parti'nin
Lütfen 5,5 milyon tek tek arkadaşlar, tek tek. 5,5 milyon İYİ Partili'ye hakaret ediyorsunuz.
demokrasi anlayışı gereği var olduğunuzu söylüyorum.
Ben yanlış söylüyorsunuz.
Yoksa yani doğru söylüyorum.
Yanlış söylüyorsunuz. Hayır, yanlış söylüyorsunuz.
Ben söyledim, bitti.
Bu partiyi 5,5 milyon insan kurmuştur.
Ben söyledim, bitti. Buyurun, evet, söz verin şeye.
Ayıp ediyorsunuz.
Verin mikrofonu. Verin.
Sayın Başkan.
Yok canım, öyle bir şey söyleyemez. Yok zaten komisyon başkanı ne yapacaksa yapar zaten. Evet, devam edin.
Komutanım siz kendinize gelin. Bu nasıl üslup?
Devam edin.
Askeriye mi burası? Bu nasıl üslup? Bu nasıl? İstediğim gibi girerim.
Bakın Burak Bey, bakın gene adabı aşıyorsunuz.
Ben belediye meclis üyesiyim. Adabı ben mi aşıyorum? Sizin belediye meclis üyeniz mi aşıyor?
Haddinizi aşıyorsunuz. Lütfen susunuz.
Ben asker falan değilim. Lütfen siz buranın başkanısınız, susturun.
Evet başkan buyurun. Buyurun. Tamam, siz devam edin konuşmaya oradan.
Sayın Başkan.
Evet, siz buyurun.